Merhaba sevgili dostlar. Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza. Evet, bugün sizlerle beraber gene bize gelen sorular arasında bulunan sezonun ilk yavrularını damızlık olarak ayırabilir miyim? Damızlık olarak ayırdığım kuşlarda nelere dikkat etmeliyim? Ben nasıl damızlık ayırıyorum? Ee, bunları sizlere anlatacağım. Tabii ki bunlara geçmeden evvel sevgili dostlar, görmüş olduğunuz gibi ne yaptık? Salmalarımızı kurduk. Ee, ışıklandırmalarını bitirdik sevgili dostlar ve ee, oldukça şık bir görüntü elde ettik. Yarın temizlik günümüz. Bugün çünkü biraz buraları dağıttık arkadaşlar. Yarın komple üretimhanemizde temizlik var. Ee, yemliklerimizin altını bile daha ne yaptık arkadaşlar? Toparlamadık. Videodan sonra birkaç tane yemliğimde yem bitti. Onları tamamlayacağım. Başka da hiçbir şeye dokunmadan e, yarın sabah erkenden herhalde e, genel bir temizlik yapacağız. Birazdan e, yakından da salmayı arkadaşlar sizlere göstereceğim. Işık sistemi olsun, e, hepsini yakından sizlere göstereceğim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi damızlık olayı. Ben özellikle arkadaşlar e, damızlık kendime ayırırken neler yapıyorum? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Umarım e, soran arkadaşlarımıza da yardımcı olmuş olurum. Sevgili dostlar, damızlık ayırmak ilk olarak sizin nasıl bir çalışma yapacağınızla ilgili oluyor. Ee, nasıl oluyor bu iş? Rengine göre, cinsine göre e, kuşun arkadaşlar sizin üretmek istediğiniz e, kuş ile alakalı, yani kısaca demin de söylemiş olduğum gibi nasıl bir çalışma yürüteceğinize e, bağlı sevgili dostlarım. Ben kendime damızlık ayırırken sezonun ilk yavrularını arkadaşlar ayırıyorum. Tabii ki işlerinden sahiplendirdiğim oluyor. Ben nasıl bir yavru almak istiyorsam, nasıl bir çalışma yapacaksam ona göre, kuşun rengine göre e, bir ayırma yapıyorum. Tabii ki sırf renge göre değil, kuşun tüm tüylerini tamamlamış olması, sağlıklı olması sevgili dostlarım e, ve düzgün bir yapıda olması benim için önemli. Yani kısaca e, damızlık olarak ayıracağınız kuşlar damızlık adaylarınız sevgili dostlar sezonun ilk yavruları oluyor. Tabii ki ikinci, üçüncü kuluçka e, ağızlarda da ne yapabilirsiniz? Kendileriniz, kendinize hoşunuza giden kuşları, tüy yapısını tamamlamış, sağlıklı olan kuşları kendinize damızlık olarak ayırabilir ve bir dahaki sezona onları e, yavrudan büyüterek damızlık adaylarınızı damızlık durumuna getirip daha sonra da kullanabilirsiniz. O yüzden özellikle soran arkadaşlarımızda nelere dikkat ettiğimi, e, nasıl bir ayrım yaptığımı soran arkadaşlarımıza ben tabii ki e, bunu diyebilirim. Çünkü ben senelerdir böyle ayırıyorum yavrularımı. En önemli olan şeyin de sizin nasıl bir çalışma yapacağınızla alakalı olduğudur. Tabii ki kuşlarınızın, gene de tekrarlıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın, tüy yapısını tamamlamış olması, sağlıklı olması e, gerekiyor. Kısaca bu, bunu size anlatabilirim. Tabii ki birçok e, yolu var arkadaşlar, birçok ayırma yolu var. Kimisi kuşlarda hiçbir ürün kullanmadan aldığı yavruları damızlık olarak ayırıyor. E, herkes farklı farklı bir şey söylüyor. Tabii ki ayırdığınız kuşun cinsine e, göre de sevgili dostlar durum değişebiliyor. Şöyle değişebiliyor. Ayırdığınız yavrular damızlık adayları oluyorlar. Bunlar yerli kuşlarda altı yedi aylık olduğunda artık damızlık oluyor. E, jumbolarda dokuz on bir ay olduğunda damızlık oluyor. Daha kısa sürede e, eşleyenler de var fakat ben tercih etmiyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, çok kısa ve net bir şekilde damızlık olarak bunu size e, söyleyebilirim. Tabii ki damızlık seçerken de arkadaşlar, eğer ki yetişkin bir kuş alacaksanız ben e, kuştan pek fazla kuluçka yavru alınmamış damızlıkları tercih ederdim. E, ve mümkünse de yavruluktan alarak arkadaşlar yavruyken kuşu alıp kendim büyütüp damızlık haline getirmeyi tercih ederdim. Bu da bir dipnot olarak e, aklınızda bulunsun sevgili dostlarım. Yem karışımı soran arkadaşlarımız var. Bildiğiniz üzere ben yem karışımında aktarı arkadaşlar sadece kullanıyorum. Gerekli olan diğer tohumları da mama içerisinde ya da e, belirli bir program dahilinde kuşlarıma ayrı bir kapta belirli zamanlarda sunuyorum sevgili dostlarım. Lakin daha öncelerde aktarı ve aspur karışımını sizlere tavsiye ediyorum. Oldukça besleyici bir e, durum, besleyici bir karışım oluyor. E, aspur arkadaşlar, aspurla aktarıyı karıştırarak kuşlarınıza sağlıklı bir yem sunmuş olursunuz.
Nasıl yapabilirsiniz? İsterseniz ikiye bir oranında, yani iki ölçek aktarı bir ölçek aspur oranında kullanabilirsiniz. E, ya da bire bir oranında veyahut da üçe bir oranında da ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Kullanabilirsiniz. Yaz ayı geldiğinde bu karışıma devam etmek isterseniz aspur oranını biraz daha düşürebilirsiniz. Kışın biraz daha fazlalaştırabilirsiniz sevgili dostlarım. Evet, şimdi ne yapalım? Ben sizlere ufak ufak e, şöyle bir salmamızı yakından gösterelim. Daha sonrasında da ne yapalım? Videomuzu sonlandıralım sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar. Şimdi şöyle ufaktan bir yaklaşalım. Sizlere detayları, neler yaptığımı ufak ufak anlatayım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ne yaptık sevgili dostlar? Tüneklerimizi yerleştirdik. Şu şekilde tüneklerimizi yerleştirdik. Sevgili dostlar, ışığı soran arkadaşlarımıza söyleyeyim. Ne yapıyoruz? on iki wattlık bir led kullanıyorum burada. Görmüş olduğunuz gibi ledi Dyson silikon ile yapıştırdıktan sonra kenarlarında boşluk kalmasın e, istemediğim için gene beyaz silikonla sabitledim ve ortaladığım için sevgili arkadaşlar ledimizin boyu e, seksen yedi santimetre, içerinin genişliği de yüz on beş denk geldiği için ortalayarak ne yaptık? Şuradaki elektrik kablomuzdan ufak bir kibarca bir kanal çıkarttık ve kanalla ne yaptık arkadaşlar? Elektrik tesisatımızı tamamlamış olduk. Şöyle görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde alt katımız sevgili dostlar. Hemen bu tarafta diğer katımız ve şu şekilde işlemimizi bitirmiş olduk sevgili dostlar. Bu tarafta görmüş olduklarınız eşe hazır bir şekilde bekleyen dişi arkadaşlar jumbo damızlıklarımız. Burada da bir tane tüyde erkeğimiz vardı. Onu tüyden çıkartıyoruz. Ee, bir ilaç takviyesi yapıyoruz ve tüy tımarını bugün yaptık. Onu da tüyden çıkartacağız. Bu tarafta zaten biliyorsunuz sevgili dostlar takımlarımız var. Jumbo takımlarımız var. Ve gene bu tarafta da kuşlarımız var. Hemen buradaki salmamız boşaldı. Ee, yukarıda da bugün gene e, hazır dişilerimizden sahiplendirme yaptık. Buradaki erkeğimizin de bir tanesi azaldı. Neyse dostlar, lafı fazla uzatmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yarın gene büyük bir temizlik günümüz var.
Sabahtan akşama kadar herhalde üretimhanede olacağız. Gördüğünüz gibi şu an her yer dağınık biraz. Ben rahatsız oluyorum böyle durumlardan. Yarın da temizlik günümüz. Evet arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Daha birçok değişikliklerimiz olacak. Sizlere daha kaliteli videolar sunabilmek için uğraşıyoruz. Bizlere gene sorularınız olursa ve ne hakkında video çekmemizi istiyorsanız da ne yapabilirsiniz? Videonun altında veyahut da Instagram adresimiz olan Avcilar Muhabbetkusu adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Bütün bu emeklerimizin karşılığı olarak sevgili dostlar, sizlerden sadece kanala hala abone değilseniz abone olmanızı ve videolarımızı arkadaşlarınıza önererek beğenmenizi rica ediyorum. Çünkü bakıyoruz ki birçok, yani çoğunlukla abone olmayan e, arkadaşlar nedir? Ee, insanlardan izlenmeler geliyor sevgili dostlarım. Lütfen eğer ki videolar sizler için yararlıysa abone olmayan arkadaşlara söylüyorum. Videolarımızı beğenerek abone olun ve takipte kalın diyoruz. Çünkü en güncel ve arkadaşlar işinize yarayacak muhabbet kuşları ile alakalı olan videoları sizlere kaliteli bir şekilde sunmaya çalışıyorum. Bütün bu emeklerimizin karşılığı olarak da ve videolarımızı beğenmenizi ve abone olmanızı sizlerden rica ediyorum sevgili dostlarım. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hayırlı, bol bereketli üretimler diliyorum. Tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza, bu işe yeni başlayan hobidaşlarımıza da hayırlı, gene bereketli ve sağlıklı üretimler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun sevgili dostlarım. Hoşça kalın.